Büün Komrat kasabasında kultura evindä geçer Akademiin TODUR ZANETİN altı tomnin sözlüün prezentaţiyası.
Bän bu sözlükleri gördüm. Onnar bölülü bukvadan bukvayadan. Çok laf var bu sözlüktä, angılarını biz dä bilmeeriz. Seftä okudum o lafları. Bu sözlüklär bizä yardım edeceklär ilerletmää bizim dilimizi, yardım edeceklär tekstleri çevirtmää, üüredicilerä hem uşaklara bu pek önemli bir sözlük.
Onnar pek önemli. Bizä etişmeer, biz nicä üüredicilerä, bizä deyni, uşaklara deyni, bizä deyni var, ama uşaklara deyni etişmeer sözlük. Uşaklar bizä sorêrlar ölä laflar, kimärsä biz dä bilmeeriz o lafları. Makar ki bän büüdüm ölä ayledä, küüdä büüdüm. Benim aylem salt gagauzça lafedärdi. Bän şkolaya gittim, bir dä laf bilmärdim rusça. Üürendim hepsini rus dilini şkolada, lafedärdim salt gagauz dilindä. Ama bän lafederäk gagauz dilindä hepsi lafları bilmeerim. Onuştan lääzım sözlüklär. Ama uşaklar hiç tä bilmeerlär. Onnar bana kimärsä sorêrlar, bän bilmeerim, ne cuvap etmää onnara. Onuştan sözlüklerin tiparlaması pek önemli.
Halis gençlerä deyni bu taa önemli, ne kadar insannara büük yaşta, neçinki onnarda var taa,
Tutêrlar aklısında.
Onnar tutêrlar aklısında, onnar taa çok lafettilär gagauz dilindä. Bana deyni nicä genç üürediciyä, bana pek önemli, neçinki üürederim küçük uşacıkları, da onnar var ki sorêrlar ölä lafları, angılarını sän hiç düşünmeersin, ani gelmeer sana aklına, ne onnara sölemää.
Büün bizim Gagauziyada olêr bir büük olay. Ani onu yok nasıl unutmaa, hem o bizä deyni pek önemli. Büün prezentaţiya olêr altı tomnuk sözlär. Ani o bizim halkımıza pek lääzım. Pek uşaklara da, insana da, hepsinä. Onuştan biz mutluyuz, ani burada bulunêrız.
Yardımcı olacek mı bu altı tomnuk sözlüklär bizim gagauz dilimizi ilerletmää?
Elbetki, te bölä lääzım, çoktan lääzımdı. Saa olsunnar, kim bunu düşündülär da yaptılar da biz büün bunu kablederiz. Saa olsunnar.
Söleseniz, Anjela, ne kadar önemli bölä söleyecez uurda altı tomnuk sözlükleri tiparlamaa, ilerletmää deyni bizim ana dilimizi.
İsteerim Çizgilemää, hem ilkin onu, ani burada iş yapılı. Hem diil az iş, o kadaradan çok, altı tom, onnarı yapmaa lääzım. Bizim yazıcımız diil ani işledi, ama katır gibi işledi. Biz baş iilderiz onun önündä dä saa olsun, yaşasın da bizim için çalışsın, ölä söleyecez. Çok saygılı bizim yazıcımız. Sanêrım, ani pek faydalı olacek üürenicilerä, studentlerä dä, insana da. Kim bilmeyän bir kişi bir lafı bakacek, herzaman gözäl gagauzça lafedecek. Bizim dilimiz, bän sanêrım, ani kalacek düveçlä.
Bana deyni önemli benim bibliotekamda olsun sözlük. Neçin deyni herbir vakıt sıra geldiynän bulmadıynan bir lafı ya da dooru onun bulmaa maanasını, bän açêrım sözlükleri. Var çok, ne, demeyecäm çok. Şindi dä başka avtorlardan çıktı sözlüklär, ama bölä, ani altı tomluk sözlük taa görmemiştim. Şindi açacez, içini bakacez. Prezentaţiya, sanêrım, ani bu iştä pek lääzımnı, açan avtor kendisi açıklêêr, ne soy zorluklarlan o karşılaştı, hazırlayınca bu sözlükleri. Ama düşünerim, ani bu diil bir günün işi, beki yıllarlan topladı bu lafları, angıları herbir küüdä başka türlü maanası var.
Biz çok severiz bizim gagauz dilimizi dä isteeriz o ilerlesin. İsteeriz, ani uşaklar küçüktän büüklär dä hepsi lafetsin bizim ana dilimizdä. Ama bu kiyatlar, bu sözlüklär, gagauzça, rusça büük sözlük bizim için çok önemli. Onun yardımınnan gagauz dili ilerledecek dä biz hepsimiz gururlan çok yıllar bu sözlüü kullanacez. Saa olasınız, Födor İvanıç.